Aklınızdan bir ile dokuz arasında bir sayı tutmanızı rica edeceğim. Tuttuğunuz sayıyı dokuz ile çarpın. Çıkan sayının rakamlarını toplayın. Ve bu yeni toplama göre çıkan sayının ilk harfiyle bir ülke yazmanızı rica ediyorum. Bunları bir yere not alın çünkü ilerleyen dakikalarda size bunu soracağım. O yüzden bir yere yazmanızı istiyorum. Ülkeyi tuttunuz. Tuttuğunuz ülkenin ya da yazdığınız ülkenin sondan üçüncü harfiyle de bir şehir ismi yazmanızı istiyorum. Son olarak şehrin de sondan üçüncü harfiyle bir hayvan ismi yazacaksınız. Tüm bu yazma işlemi bittiyse artık kalemi kağıdı bırakabiliriz. İlerleyen dakikalarda sizden bu cevapları isteyeceğim ve emin olun çok şaşıracaksınız. Hiç düşündünüz mü? Neden esneyen birini görünce esnemeye başlarız? Mesela kaçımız şu an esnemeye başladı? Ya da kaçımız bir film izlerken kötü karakterlerin başına kötü bir şey geldiği zaman üzüldü? Genelde bir film izlerken kendimizi iyi karakterlerle eşleştirip onların kazanmaları için elimizden geleni yaparken kötü karakterlerin ise kaybetmelerini isteriz. Ama neden? Size tüm bunları bize yaptıranın beyinlerimizdeki ayna nöronlar olduğunu söylesem belki ilk etapta çok da sizin için bir şey ifade etmeyecek. Ayna nöronlar bir insanın başka bir insanın hareketlerini gördüğünde bu hareketleri kendi beyinlerinde deneyimlemiş gibi algılamasını sağlayan nöronlardır. Ve bu nöronlar doğuştan geliyor. Bir bebek hayal edin, ona dil çıkardığınızda çok kısa süre içinde onun da size dil çıkarması işte bu ayna nöronların marifeti. Diyelim ki bir basket maçı izliyoruz. Sahada oynayan bir oyuncu topu alıp smaç yaptığında bizim beyinlerimiz o hareketi görerek ayna nöronlar sayesinde kendi beyninde smaç yapmış gibi bir deneyim yaşıyor. Bu durumu bir ayna olarak düşünebiliriz. Bir aynada sanki birini izliyormuş gibi başka insanların hareket ve davranışlarını izleyerek onların deneyimlerini beynimize yansıtabiliriz. Ayna nöronlar sosyal etkileşimde ve empati kurmada çok önemli bir rol oynuyor. Örneğin birisi acı çekerken veya mutlu olurken ayna nöronlarımız bu duyguları anlamamıza yardımcı olur. Böylesine bir şeyin sinemadan ürün reklamlarına, siyasete kadar geniş bir alanda kullanılmaması zaten düşünülemezdi. Aslında gerçek şu ki kitleler belirli mantık çerçevesinde düzenli telkinlerle yönlendiriliyor. Bu telkinler bazen siyasiler tarafından, bazen bir reklam filmi, bazense bir film ya da güncel trendler gibi şeyler tarafından çok sinsice yapılıyor ve bizim kararlarımızı derinden usul usul etkiliyor. Biliyorum içinizden bazıları ben kendi kararımı kendim veriyorum, öyle saçmalıklardan etkilenmiyorum diyor. Eğer böyle düşünüyorsanız o zaman videonun başında not almanızı istediğim konuya geri dönelim. Çünkü o cevaplarda birçok ipucunu yakalıyor olacağız. Sizden bir takım matematiksel hesaplamalar istedim. Ve bu hesaplamalar sonucunda kendi hür iradenizle bir ülke ismi, şehir ismi ve hayvan ismi yazdınız.
Şimdi cevaplara gelelim. Birçoğumuzun tuttuğu ülke Danimarka, yazdığı şehir Rize ve hayvan ismi olarak da inek yazdığını düşünüyorum. Birçoğumuz şu an şaşkın bir şekilde izliyor olabilir. İlla ki istisnalar çıkacaktır. Hatta siz de cevaplarınızı yorumlar kısmına yazarsanız oranlara birlikte göz atıyor olabiliriz. Ama sanıyorum ki çoğumuzun cevabı bunlardı. Peki hepinizi seçim için serbest bırakmama rağmen neden sonuçlar birbirine benzerdi? Aslında ne kadar farklı olduğumuzu düşünsek de konu karar vermek ve seçimlere geldiği zaman aslında birbirimizden çok da farklılaşmadığımızın bir kanıtı bu. İşte bunu bilen reklam verenler bizi reklam kategorilerine ayırarak ilgili ürün reklamlarını karşımıza çıkarıp karar mekanizmamızla savaşa giriyorlar. Önce soğuk savaş başlıyor. Yeni bir ürün çıkıyor, raflar, sosyal medya, etrafımızdaki her yerde o ürünü görüyoruz. O ürün aslında gözümüze çok çirkin gelen bir terlik. Üzerinde koca koca delikler var. O terlikleri ilk görünce nefret ediyoruz. Kendi kendimize ya bunu nasıl giyiyor insanlar diyoruz. Skor tablosuna bakıyoruz ve bizim irademiz bir sıfır önde götürüyor soğuk savaşı. Sonra bir gün sevdiğimiz bir arkadaşımızla buluşmak için evden çıkıp buluşma yerine gidiyoruz. Ve ne görelim? O terlik arkadaşımızın ayağında size dik dik bakıyor. İşte video başında konuştuğumuz ayna nöronlar devreye giriyor ve o terliği sanki siz giyerken hayal etmeye başlıyorsunuz. Skor tabelasına tekrar baktığımızda savaş durumunun bir bir olduğunu görüyoruz. İnsan etkilenen bir varlık ve sevdiklerimizden çok daha hızlı etkileniyoruz. Mücadele bitmedi. Diğer insanların ayağında yine bu terlikleri görmeye başladıkça gözümüze güzel gelmeye başlıyor. Aslında çok da kötü değilmiş ya demeye başladığınız sırada sosyal medyada gezinirken en sevdiğiniz influencer'ın hikayesinde yeni aldığı terlikleri tanıttığını gördünüz. Görmek ne kelime. Adeta çaresiz kaldınız çünkü süper indirim kodunu da hikayenin sonunda sizinle paylaştı. Artık iradenizin elinde savaşmak için çok enstrümanı kalmadı. Birkaç saniyede tüm bu film gözünüzün önünden bir kere daha geçti ve kendinizi o terlik için kargo adresi yazarken buldunuz. Ve biz de acı acı skor tabelasına baktığımızda irademizin iki bir savaşı kaybettiğini gördük. Bu soğuk pazarlama savaşları ne yazık ki artık bu kadar göstere göstere yapılmak zorunda bile değil. O ünlü hamburger mağazalarının önünden geçerken aldığınız o enfes et kokusu aslında içeride pişen etin kokusu değil. Sentetik bir kokuyla firmalar sizi kendilerine çekmek için kullandıkları bir kokudan ibaret. Yeni araba kokusu olarak bildiğimiz o kokunun da aslında sentetik bir koku olduğunu söylesem herhalde bu saatten sonra çok da şaşırmayacaksınızdır. Gördüklerimizle, duyduklarımızla, bilinçli ya da bilinçaltı mesajlarla adeta bir taarruz altındayız. Ve beyinlerimizde gerçekleşen işlemlerin çoğu bilişsel değil, duygusaldır. İşte tam da bu yüzden herkes bizim duygularımıza oynuyor.
Eğer bir ürünle, bir kişiyle ya da durumla bir duygusal bağ kurabilirsek artık mantıklı kararlardan ziyade duygularımızla karar veriyoruz. İradelerimizin bu denli savaş yorgunu olmalarının bir sürü nedeni var. Günümüzde ürün yerleştirmeler girdiğimiz web sitelerinde, izlediğimiz filmlerde, bir yerden bir yere giderken reklam panolarında, izlediğimiz YouTube videolarının içinde karşımıza çıkabiliyor. altmış altı yaşımıza gelirsek iki milyondan fazla televizyon, sosyal medya reklamı izlemiş olacağız. Bu tam olarak altı yıl haftanın yedi günü günde sekiz saat reklam izlemeye eşdeğer. Peki tarihimizdeki ilk ürün yerleştirme fikrinin yine tarihin ilk kısa filmlerinden olan Lumière kardeşlerin filminde Lever'in gün ışığı sabunlarının görüntülerine yer vermesiyle oluşturulmuştur. Sonradan ortaya çıkmış ki film kadrosunda çalışanlardan biri Lever Brothers, yani bugünkü adı Unilever'de tanıtıcı olarak çalışıyormuş. Fakat ürün yerleştirmelerin asıl gelişimi bin dokuz yüz otuzlarda başladı. bin dokuz yüz otuz iki yılında Yaralıyuz filminde baş aktör Paul Muni'nin film boyunca bir firmanın sigarasını içmesi koşuluyla iki yüz elli bin dolarlık reklam desteği verildi. Yine Steven Spielberg'ün E T filmini izlemeyenler için kısa bir özetleyeyim. Öykü yalnızlık çeken bir yetim çocuk olan Elliot'ın evinin arka tarafında koruda olağan dışı görünümlü bir yaratık bulmasıyla başlıyor. Çocuk yaratığı saklandığı yerden çıkarmak için koruluktan evine doğru uzanan yol boyunca yerlere küçük kek parçaları koyuyor. Bu kekler Hershey's markasının Reese's kekleri olduğu alenen anlaşılan kek parçalarıdır. Şüphesiz Spielberg bu keki rastgele seçmemişti. Yönetmen önce M and M ürünlerinin imalatçısı olan Mars şirketine ürünlerinin filmde görünmesi için para ödemeyi düşünüp düşünmediklerini sormuş. Onlardan red cevabı gelince Hershey's firması Reese's isimli ürününün kullanılmasını kabul etmiş. Bunun şirket açısından çok akıllıca bir karar olduğu sonradan görülmüş. Buna benzer bir sürü örnek mevcut. Tom Cruise bin dokuz yüz seksen üç yapımı filminde taktığı Ray-Ban gözlük sonrası yıllardır satışları oynamayan Ray-Ban şirketinin satışları yüzde elli yükselmiş. Buyology, Martin Lindstrom'un tüketici satın alma hareketlerini etkileyen faktörleri araştıran ve bunu beyin bilimi ve pazarlama stratejileriyle ilişkilendiren bir kitap. Lindstrom, kitapta geleneksel pazarlama araştırmalarının sınırlamalarını aşmak için çağdaş beyin tarama tekniklerini kullanır. Beyin taramaları ve deneysel çalışmalarla desteklenen araştırmalarını temel alarak tüketicilerin satın alma davranışlarının altında yatan gerçekleri ortaya çıkarır. Bunu o zamanların yenilikçi yöntemi F M R I kullanarak yapıyor. F M R I, beyin aktivitesini ölçmek için kullanılan bir görüntüleme tekniği.
Bu teknik manyetik rezonans prensiplerine dayanır ve beyin bölgelerinin oksijen kullanımı ile ilişkili olarak kan akışını izler. Geleneksel yöntemlerle yapılan anketlerde katılımcılara sigara reklamlarının ne kadar etkili olduğu sorulduğunda çoğu kişi sigara reklamlarının kendilerine herhangi bir etkisinin olmadığını belirtiyor. Geleneksel anket tekniklerinde sigara reklamlarının sigaradan soğuttuğunu seçen kullanıcılara aynı sorular F M R I ile tekrar soruluyor ve aslında beyinlerinde ödül merkezi olarak bilinen ventral tegmental alanında aktivite olduğu tespit ediliyor. Aslında onları sigaradan soğutmak için çekilmiş reklamların onlara sigarayı yani nikotini hatırlatarak canlarının sigara çekmesine bile neden olduğunu gözlemliyorlar.
Bize gösterilen her şey tam olarak gösterildiği gibi olmayabiliyor. Bir şeyleri satın alma kararı vermeye çalıştığımız sırada beyinlerimiz inanılmaz miktarda duygu, anı ve olguyu tarar, sıkıştırarak bir tepki üretir. İşte bu tepki sonucu biz hızlı bir şekilde ürünleri sepetimize atma ve satın alma kararlarımızı veriyor oluruz. Bu videoyu izledikten sonra bir şey satın almaya karar vermeye çalışırken kendinize şu üç soruyu sorabilirsiniz. Birinci soru, neden bu ürünü alıyorum? İki, bu ürüne gerçekten ihtiyacım var mı? Üçüncü ve son soru olarak, bu ürünü gerçekten kendi istediğim ve ihtiyaçlarım doğrultusunda mı alıyorum, yoksa gerçekten birilerinden etkilenip ayna nöronların beni yanıltmasına izin verdiğim için mi şu an ürün sepetimde? Bu sorulara verdiğiniz yanıtlara göre ya o ürünler sepetinizden çıkacak ya da bir gün ansızın kapınız çalacak ve o ürünlere kavuşacaksınız. Siz en iyisi kapınız çalmadan fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.